Herkese merhaba. Didim Efeler Mahallesi Villalar mevkiinde deniz manzaralı altı yüz metrekare arsa üzerine kurulu, müstakil havuzlu, müstakil otoparklı Didim'in en uygun lüks villasını sizlere tanıtacağım. Neden en uygun diyorum? Bugün Didim Efeler Mahallesi'nde üç yüz metrekarelik bir villa almak istediğinizde ortalama ödeyeceğiniz rakamlar on sekiz ila on dokuz milyon arasında. Benim arkamda görmüş olduğunuz üç yüz metrekarelik villanın tam iki katı büyüklüğünde harika bir villayı sizlere yirmi bir milyon beş yüz bin Türk lirasından güzel de bir pazarlığımız olacaktır. Bakın burada dört bin altı yüz metrekare arsa üzerine kurulu toplamda dokuz adet villamız var. İki tanesi üç yüz metrekare, geri kalan yedi tanesi de altı yüz metrekare arsa üzerine kurulu. Geniş bahçeleriniz, geniş havuz kullanımınız, geniş verandanız, arkada otoparkınız, her şeyiniz var. dört artı bir akıllı ev sistemli. Hemen karşımda muazzam bir deniz manzarası. Aynı zamanda sağ tarafımda da Farmakonisi Yunan adası. Bugün İstanbul'da baktığınızda Yunan adalı manzaralı villaların hepsi ortalama yetmiş seksen milyonun üstünde. Bakın yetmiş seksen milyonun üstünde, o da minimalist dizayn edilmiş villalar. Hal böyleyken Ege'de böyle bir villayı aldığınızda ortalama yirmi bir milyon beş yüz bin Türk lirası gibi bir rakam ödeyeceksiniz. Bakın önümüzde elli metrekare belki daha fazla büyüklüğünde güzel bir havuz alanımız var. Etrafında şezlong atacağınız alanlarınız mevcut. Yine keza ön tarafınızda geniş bir yeşil alanınız, palmiye ağaçlarınız dikilmiş. Bakın ana yol hemen, ana yol bu alanda. Hemen burayı da düzelteyim bakın, videonun başında Efeler Mahallesi dedim fakat ama fakat burayı Efeler Mahallesi'nden ayıran bir yol var. Burası Hisar Mahallesi'ne geçer resmiyette. Ama Efeler Mahallesi karşıda gördüğünüz evlere, evler, karşıda gördüğünüz evler Efeler Mahallesi'ne giriyor. Aramızda sadece bir yol var. İkinci parseliz Efeler Mahallesi'ne. Hisar Mahallesi'nin ücra noktalarında, köşelerinde değiliz. Efe'lerin hemen dibinde, merkezi konumda. Villalar bölgesinin yine en dip noktalarında değil, direkt merkezin girişindeyiz. yirmi bir milyon beş yüze. Şimdi bu sitede satış rakamlarımız yirmi beş milyon Türk lirası. yirmi beş milyon Türk lirası. Hal böyleyken size sadece üç buçuk milyon altına yirmi bir milyon beş yüzden güzel bir pazarlıkla burayı tanıtacağım. Daha henüz bitmedi. Evrakta ufak tefek eksikleri kaldı. Hepsi yakın, yakın tarihte tamamlanacak. Yukarıda güneş kırıcılarımız var. Güzel de spot aydınlatmalar bırakılmış. Terasımızın genişliği de zaten malumunuz ortada. Hemen arka tarafı bir hızlıca dolaşalım. Hızlıca dolaşalım, ondan sonra ön tarafa gidelim. Bakın çakıl taşlarıyla bir süsleme yapılmış. Dilerseniz burayı bahçeye çevirebilirsiniz tekrardan. Binamızın dış cephesine patlatma taş da yapılmış ekstra olarak. Yan taraflarda demir korkuluklarla yükseltilmiş. Bunlar da gayet güzel. Geldik buraya. Bakın arka tarafta yaya giriş kapınızla otopark kapınız birbirinden bağımsız. Villanın sahibi Bu villanın sahibi buradaki eksikleri hızlıca satılsın bir an önce diye eksiklerin hepsini tamamlatıyor. Bu da bir seyyar iskele. Zaten bizim tapu sürecimiz on on beş gün süreceği için herhangi bir şekilde gözünüze takılan tüm eksiklerin hepsi tamamlanacaktır. Bakın burada güzel bir, e, burada bir yaya giriş kapımız, hemen burada da otopark kapımız var. Dilerseniz otopark kapısının üstünü de kapatabilirsiniz. Bizim aracımız buraya kadar geliyor bu arada. Hemen onu da gösterelim. Araç da dibimizde. Buradan da geniş bir koridorumuz var. Bu arada şöyle söyleyeyim. Dört araba buraya rahatlıkla sığar. Hem de böyle geniş jip, jip falan olsa da sığar. Bakın şöyle gideceğim. Yani görüyorsunuz genişliği falan. Buradan rahatlıkla böyle büyük bir e, S U V girer, geçer. Buraya kadar da gelir araçlarınız. Bu da çok önemli bir detay. Böyle bir villa alıyorsun. Geniş otopark kullanımı çok önemli. Fiyat yirmi bir milyon beş yüz. Sitede yirmi beş milyona villalar var. Bakın burası satıldığı takdirde normal fiyatlarımız yirmi beş milyon Türk lirası. Şimdi durumu şöyle de anlatalım. Bizim kanalımızı eğer sıklıkla takip eden müşterilerimiz olacaktır. Biz burada video paylaştık. Bundan üç ay önce kadar yirmi dokuz milyon beş yüze mi? yirmi dokuz milyon yedi yüz elli mi ne? Öyle bir rakama paylaştık. Hemen alt taraftaydı yine bu sitede. O da bir iki milyon pazarlıkla verildi, satıldı. Normalde ilk aslında satış rakamları bu şekildeydi. Euro bazındaydı. Euro çok fazla artınca normal T L rakamlara geri döndük. Bir de reel piyasa. Reel piyasa her şeyi düzenliyor. Bundan mütevellit fiyatlarımız yirmi beş milyona geldi. yirmi beş milyondan da buranın ayrıyetten mal sahibi yirmi bir buçuk milyon diyor. Bu da çok güzel bir şekilde pazarlığımız olacaktır. Merkezi klima sistemlerimiz var. Bir çelik kondüksiyon merdivenimiz var. Salonumuz gayet geniş. Buradan bahçe terasına, bahçeye, havuza hakimiz. Hanımlar orada yemek yaparken çocuklarını takip edebilir. Babalar burada otururken yine buradan havuz alanını izleyebilir. Şimdi çok güzel bir alanımız var. Buraya rahatlıkla on iki kişilik büyük bir yemek masası sığar. Ben bu şekilde değerlendirdim. Tabii ki en son tercih bu villayı alan e, misafirlerimizin. Burada da güzel bir mutfağımız var. Amerikan mutfak, ada mutfak tasarımında. Buraya bir ada bırakılmış. Yan tarafta da yine ekstra tezgah alanımız. El yıkama yeri yok. Muhtemelen yapılacaktır. Değil mi? Yapılacaktır. Ee, biz göremedik. Ama şunu da söylemeden geçmeyeyim. Ahşap. Bunlar tabii ki su geçirmeyen ahşaplardan. Yani şöyle dezavantajı var. Bir şey keserken bile burayı çizebilirsiniz. Fakat eğer geldiniz, beğendiniz, pazarlığımız bitti. Hanımlar için söylüyorum bunu, daha dikkat ederler. Burayı beğenmezse mal sahibinden rica ettirip bu kısmı porselene çevirtirebiliriz. Bu kısım kalabilir. Bu kısım çok önemli değil ama isterseniz bu kısmı da bana burada porselen olsun diyorsanız burayı da değiştiririz. Saklama alanlarımız fazla. Mikrodalga, fırın, buzdolabımızın yeri hazır. Merkezi klimaları görüyorsunuz. Şimdi böyle bir villa aldığınızda ne olması lazım? Zemin katta bir yatak odası. Zemin katta bir yatak odası. Bu yatak odasını çalışma odası olarak kullanmak isteyenler olacaktır. Ee, yaşlısı olanlar olacaktır. Misafir odası olarak kullanmak isteyenler olacaktır. Hiç üst kata çıkmadan burada konaklayayım diyenler olacaktır. Onlar için ideal diyebilirim. Klimaları takılmış.
Dual klima. Bilmiyorum, herhalde markası o. Hemen gel böyle. Burada bir banyo lavabomuz var. Onu da kamera sana zahmet göster. Arkada da lavabomuz kalıyor. Bakın bu duşakabin, yarım duşakabin kullanılmış. İçeride nişlerimiz de var. İçeriden gömmeli. Yine duş başlıklarımız da kullanılmış. Elektriğimiz yok. Burada dediğimiz gibi evrakta bir iki işlemi kaldı. Onları da teslim ettikten sonra bitecek. Burada bir InnoHome'un akıllı ev sistem paneli gelecek. Bakın zaten alt kabininde InnoHome yazıyor. Burada bir portmantomuz var. Yavaş yavaş yukarı çıkalım ama yukarıya çıkmadan önce bakın yerlerimiz seramik. Bir de ne atladık? Burada bu evimizde yerden ısıtma mevcut. E hal böyleyken zaten büyük bir villa alıyorsunuz. Bayağı da ihtişamlı, çok güzel gözüküyor. Böyle bir evde yerden ısıtma da şart. Şimdi Didim Efeler Mahallesi'nde böyle bir ev almak istediğinizde bunun dışında ortalama ne kadar rakamlar ödüyorsunuz? Instagram hesabımız Yamaç Gayrimenkul. Oradan girdiğinizde bakabilirsiniz. Sıklıkla oradan paylaşıyoruz. Ortalama yirmi sekiz yirmi dokuz milyon, otuz iki milyona da var. Villalarımız mevcut. Bir kere beş yüz metrekare onların hepsi. Benim elimde bir tane altı yüz metrekare var. Ben sekiz yüz bin euro diyorum. otuz iki milyona tekamül ediyor bugün. Yani tercih sizin. on milyon altına aslında piyasanın on milyon altına sizlere mal sunuyoruz. Burada bir odamız var. Burada bir çamaşır odası. Aynı zamanda banyo, lavabo. Bu fırsatı değerlendirin derim. Bakın on milyon. Bugün nasıl bir arabaya bakarsınız? İşte atıyorum yirmi milyonluk bir arabadır. Ama arabayı on beşe, on altıya ilana girmişlerdir. Hemen almak isterseniz o arabayı, o fırsatı değerlendirmek isterseniz ki bir demir yığınından ziyade böyle bir gayrimenkule paranızın yatırılmasını biz sizden daha çok isteriz. Tabii ki kendimizin kazanması adına da sizin kazanmanız adına da. Burada hemen bir balkonumuz var. Bu arada normal villalarda göremeyeceğiniz e, sürgülü P V C camlar kullanılmış. Bunlar da çok kaliteli, farklı bir hava katmış. Normalinden büyük panel kapılar, ahşap panel kapılar. Bunlar lake mi kamera?
İç kapılar lake. E, P V C'lerin tamamı da vizyon. Yani füzyon. Yani bunlar şöyledir. E, dışarıda normal piyasanın belki beş bin lira altı bin lira metrekarede üstüne olan bir P V C diyebilirim.
Anlatacağım şimdi. Buradaki hemen bir giyinme odasına, aynı zamanda banyo lavaboyu göster. Şimdi kameraya sordum, onun inşaat bilgisi biraz daha fazla. İçerideki sürgülü kapıların hepsi vizyonmuş. Bunlar da piyasadaki e, P V C'lerden yine e, bir iki kat daha fazla, daha maliyetli olan camlar. Aynı zamanda içeride kullanılan panel kapılar, mutfak işçilikleri, ahşap işçiliklerin hepsi de e, lake model. Lake model. Bakın geldik üst katımıza. Şimdi karşımda Farmakonisi Yunan adası sağ tarafımda. Kamera şimdi size yaklaştıracak. Farmakonisi Yunan adası bakın. İstanbul'da bu kadar yakın Yunan adası manzarası olan villalara, dediğim gibi minimalist dizayn edilmiş villalara ortalama yetmiş seksen milyon T L diyorlar. Hani benim gördüğüm beş yüz altı yüz milyon T L'ye kadar çıkanlar da var. Tabii ki İstanbul'la kıyaslamıyorum. Burası bir Ege sahil kasabası. Eğer kafa dinlemek istiyorsanız, huzuru arıyorsanız bence bu Ege'de böyle bir yerde eviniz olsun derim. Bakın önünde bahçe alanınızı görüyorsunuz. Hemen önümüzde bir parsel daha var. Üst katımızdan deniz manzaramız kesilmez. Ön taraftan da şöyle gözükür. Hani ortalama yine orada daha yüksek yapılmış bu arada ama bize aşağı doğru böyle meyil var. Kayıyor. Çok engelleyeceğini düşünmüyorum. Bu arada çatımız gizli çatı, kiremit çatıdır. Drone görüntülerini normalde vardı, ekleyeceğiz. Yoksa çekeriz zaten baştan. Şu camlar falan da çok ferah, havadar bir görüntü vermiş. Didim Efeler Mahallesi'ne sıfır konumda ama Hisar Mahallesi'nde bulunan bir villamızı tanıttım. Toplamda dokuz adet var dedim. dört bin altı yüz metrekare arsa üzerine kurulu. iki tanesi üç yüz metrekare, geri kalan yedi tanesi altı yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. dört artı bir ebeveyn banyolu, e, giyinme odalı, zemin katta bir odalı, akıllı ev sistemli harika villa turu yaptık. Normalde otuz milyona bu fiyatlara villalar var. Bu sitemizde yirmi beş milyon normal fiyatları. Aynı zamanda burası da yirmi bir buçuk milyon T L. Geldiniz, güzel bir pazarlığımız da olacaktır. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek üzere.